Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber Street Fighter oynuyoruz ve yanımda
Ben varım, evet. Bu sefer dedim ki açılışı Doruk yapsın ve mükemmel bir videoyla tam gaz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, rastgele seçme challenge'ımızı devam ettirmeyeceğiz.
yapacağız.
Devam yapmayacağız. Bu sefer doğru düzgün adamlar seçeceğiz. Arka planımız nasıl olsun Doruk?
Bence şu ileri ileri.
Böyle. Bu mu?
Ha, bu da güzel olsun.
Tamam, bu olsun. Yok, bu bunu seçemiyoruz.
Şu git git git.
Gittim gittim.
Ha bak tam bu.
Bu mu?
Yok bir tane üst. Hayır bir tane daha. Bir tane daha.
Bu.
Bir tane daha. Tamam o.
Bu mu?
Ha.
Tamam, bu olsun.
Bu olsun.
Evet, ben Ryu'yu seçiyorum. Bir Ryu-Ken kavgası yapalım, gel. Ryu-Ken kavgası. Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar bir de biz video çekmeden önce Vega'nın e, eksi dolunca çok güzel bir şey oluyor. Ya onu sizlere göstereceğiz birazdan.
Evet ama şimdi Ryu ile Ken'i e, dövüştüreceğiz.
Evet.
Ben bir şöyle olayım.
Aynen ben de şöyle olayım.
Hadi bakalım, Doruk da aynısını yaptı. Ben bunu böyle yapacağım.
Hangisi daha iyi? Hangisi daha iyi kanka?
Aa, yok böyle değil. İkisi de iki olsun. Sende de ikisi de iki olsun. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Başla. Ve hadi bakalım.
Başlattım.
Ken ve Ryu. Kim kazanacak?
Street Fighter'ın efsane iki tane e, karakteri. En başından beri Street Fighter'da varlar.
Yani arkadaşlar bir de şu, biz şu gil almaya çalışıyoruz. Para kasamıyoruz. <laughs> Evet.
Evet, çünkü online oynamaya çalışıyoruz. Adamlar bize atıyor ya.
Harbi yo. Hadi bakalım.
Come on, let's turn up the heat.
İstersen ne orayı keseriz.
Kes, kesemeyiz. Aha, aha.
Oğlum ben hangisiyim? Kafam karıştı.
Keşke aynı renk yapmasaydık.
Harbiden kafam karıştı.
Hadouken!
Ama okey.
Bu arada oynamayı öğrendim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de artık bayağı üst üste aduket atabiliyorum. Eskiden çok fazla atamıyordum.
Ee, bayağı geliştirdik kendimizi.
Aynen. O zaman videoya başladık.
Evet, dövüşe de başladık.
Aa! Oo!
Oo!
Arkadaşlar bir de bundan sonraki elde ben Vega seçeceğim.
Hadi bakalım. Evet.
Tabii bu adam izin verirse size onun özel gücünü göstereceğiz.
Bu adam izin verirse ben yani.
Evet.
Adam dediği. Adam gibi adam be. <laughs> Aa, acıdı.
Adam.
Yakıyorsun beni. Yanıyorum Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi.
Ağzını burnunu kırayım mı? Tamam.
Kırma. Kalkan ve vur. İşte bu. K O.
Arkadaşlar bakın bu korkak tavuk hep kalkan yapıyor. Hep hep.
Ya kalkan yapamaz mıyım Allah Allah.
Yapamazsın lan.
Kendimi koruyorum kardeşim.
Korumaz.
Sen de yap kalkan.
Yapıyorum bak, işlemiyor.
Aduken'e işlemez. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben Hadouken atmaya çalışıyorum.
İşte bu.
Hadouken
Aduken'e Aduken acaba ne olur?
Bekle, deneyelim, deneyelim.
Aynen deneyelim der. Ben ya atıyorum.
Lan bekle.
Sen de at.
Lan bekle.
Hadi at.
Lan bekle.
At. Oo.
Evet, enerjik. Enerji.
Enerji patlaması.
Aynen, enerji patlaması.
Aduken'e Aduken çarpınca enerji patlaması oluyormuş yani.
Acaba Ryu, ben de Ryu'yu seçseydim ne olacaktı?
Tam tersi olmayacaktı. Ben seni yenecektim.
Ya, ya aynı şeyi seç, aynı şey kıyafetleri seçseydik.
Neden seçelim aynı kıyafetlere? Aa, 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 acıyor. Yapma.
Acısın Fuat abi.
Bir yumruk, bir yumruk var. Vurayım, öleceksin zaten. Öl.
Öl.
Lan nasıl ölmedin? Canım bitti. Lan ben öldüm.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ikimizin de canı sıfır. Nasıl ben öldüm ya?
Arkadaşlar benim canım sıfır abi, ben hile açtım galiba oyunda.
Hileci.
Enerji patlaması yapalım mı?
Ben Aduken atıyorum sana valla. Turnuken de atarım.
Ben de ton...
Ah be.
Ya enerji patlaması yapalım. Enerji patlaması! Ya niye enerji pat...
Vay, enerji patlaması.
Enerji patlaması yapmadık?
Aha. Ama ben seni dövüyorum o yüzden. Bir izin ver döveyim ondan sonra.
Yok sağ ol.
Yoksa.
Arkadaşlar şu an bütün tuşlara basıyorum.
Oh.
Abi.
Ah!
Abi. Abi acıyor abi.
Bu arada önceki videomuzu seyretmediyseniz seyretmeyi unutmayın. Kesinlikle çok mükemmel bir videoydu. Değil mi Doruk?
Aynen çok güzeldi.
Çok eğlendik.
Kafasına topu attım valla.
Arkadaşlar bu arada bendeki bizdeki değişimi o videoyu izleyip görebilirsiniz. Çok değişti. Yani mükemmel oynuyoruz artık.
Ya. Bak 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 bak. Hareketlere bak.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar ikinci el de bizde. Ne be?
Elini sallıyor ya.
Sallıyor ya.
Aduken'ime bir denk gelir misin?
Gelmem.
Geleceksin oğlum. Geldirtiriz. Hadi bakayım.
On ya. Peki enerji patlaması yapabilir miyiz?
Yapalım gel.
Tamam hadi.
Ah, Turnuken attım yanlışlıkla.
Tamam gel.
Ben attım Aduken.
Tamam gel. Neyse tamam ya.
Lan sen... Aa, özel Aduken atmıştım ya.
<laughs> Hadi be.
Ah. üç.
Arkadaşlar şu çok güzel ya.
Tamam, kaçtım biraz. En azından tamamına denk gelmedim yani.
E gelse zaten ölecek.
Arkadaşlar tuşların sesini duyuyorsunuzdur galiba.
E şu anda abanıyoruz.
Şu an Doruk çıldırdı.
Sana abanıyoruz tuşlara. Abi kendime yumruk atamadım ya. Bak.
Oo.
Malaya.
Hadi bakayım. K O. Aha, mezara gömdüm seni, mezara mezara. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Seni dövmeyi düşünüyorum.
Stop. Oo.
Hadi be, denk gelseydin ölecek.
Senin turnükenini karşılarım, kaçarım böyle turnükenini.
Ama Aduketimden kaçamazsın.
Kaçacaktım ama kaçmaktan... Aa, enerji patlaması.
Oh! En, enerji patlaması oldu bir kere daha.
Oo!
Oo, çok.
Ben attım zannettim onu. Ama ben de şimdi attım.
Arkadaşlar yani biz bakın.
Trigger açtım.
Önceki önceki videomuzda izleyin, bir de şu anki videomuzu izleyin lütfen.
Of.
Ya aradaki bir farkı görün lütfen.
Aynen ya. Geliştik.
Gel lan buraya.
Lan sen gel be.
Gel. Lassa.
İşte bu. Bam.
Oha.
Tör ay Hadouken attım işte sana.
Arkadaşlar.
Eggs kazandım. Ryu wins kazandım.
Arkadaşlar ben bu sefer Vega seçiyorum. Tabii Yiğit izin verirse ben size onun şeyini göstereceğim.
Tabii ki de izin vermeyeceğim. Çünkü onu ben döveceğim.
Hadi oradan.
<laughs> Ah, bu arada Doruk bu bölümde Dhalsim'ı alıp bana e, gıcık e, gıcıklığına yaptığın şeyi yap, yapmazsın umarım.
Ben yapma, merak etme.
Tamam. Arkadaşlar bu Dhalsim'ı aldığında çok gıcık şeyler yapıyor ya.
Abi yani hile açmış gibi oluyorum o kadar. Arkadaşlar hemen dans.
Hangisini alalım? Hangi arka plan?
Soru işareti.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Hangi karakteri alacaksın? Sen Vega'yı alacaksın. Ben de neyi alsam?
Ezik al biraz.
Ben Necali'yi aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman sonraki el gösteririm.
Lan niye Necali'yi aldın?
Lan, lan niye?
Niye Necali'yi aldın sen de? Ben Necali'yim.
Tamam lan.
Sen Vega ol.
Peki ben sonraki el Vega olacağım.
Tamam, Dhalsim mı olacaksın? Öyle olsun lan. Öyle olsun lan. Benim dayağımdan kaçamayacaksın oğlum.
Kaçacağım o kalem. Beş enerji, enerji al.
This is the path to achieve enlightenment.
Arkadaşlar evet, gıcık karakterimi seçtim.
Ee, tamam bu olsun.
Benimki hangisi olsun?
Tamam bu olsun.
Hangisi olsun?
İstediğini yap kardeşim, sökmez. Bu arada şu an mikrofonda Doruk'un da sesi gelsin diye dip dibe oturuyoruz. Terledik ya.
<laughs> Harbi bir harbi.
Hava da çok sıcak zaten burada şu an.
otuz altı derece. <laughs>
Yok, yüz elli derece.
Şaka yapıyorum, o kadar da değil.
Necali.
Arkadaşlar bakalım. Nasıl?
Dedi.
Yani ben alırım gibi gözüküyor baksanıza. Gıcık karakterim. Şimdi hemen hile, hemen hile, hemen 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 hileciğimi göster ama sen kanka yani.
Geber. İzin vermiyorum. İzin vermem. Ayak uzatma bana.
Ama sen de uzatırım kanki.
Bana ayağını uzatırsan ben de sana böyle yaparım. Hadi bakayım.
Arkadaşlar şu anda e, Yiğit çok fazla bir gaza geldi.
Bam. Evet, gaza geldim. Bak, gaza geldiğimin göstergesi.
<laughs>
Anladın mı sen o espriyi?
Arkadaşlar istiyorsanız Yiğit'e e, bir şey yanı.
O of.
Ne oldu? Ben ne yaptım?
Ben ne hiçbir fikrim yok. <laughs> Gerçekten. Acaba Necali'nin egzi nasıl?
Bakalım.
Şu an e e egz yapmayı yeni kavradık arkadaşlar.
Ana arkadaşlar egg yapınca şey oluyor.
Onun için
Böyle çok güçlü oluyor. Karakterlerimiz.
en güçlü vuruş. Bak Doruk şimdi ayak uzatıyor ya bana.
En
O ayağı alacağım. Onun bir neyse.
tamam tamam.
Al bakayım.
Buradan sen al bakayım. Ay yapamıyorum lan. Egzim benim şey full.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi bakayım o gelseydim.
Ben mi öldüm?
Hadi bakayım. Evet.
Lanet olsun ya. Hiç canlara bakmamıştım ya ben.
Yani
Bak arkadaşlar şunun bir tipe bakın ya.
La bir sefer la la.
Ay ay ay.
Ben de seni öldürüyorum. Yanındayım zaten. Terliyorum.
Ben de terliyorum Allah Allah.
Allah.
Arkadaşlar sizin için ne zorluklara katlanıyorsunuz görüyor musunuz?
Hadi geliyorum.
Seni döverim. Hayır yapma.
Oha! Ne yaptın lan?
Güneş gitti yalnız, çarpmadım. İzin versen güneşe çarpacağım. Dur, nerede o güneş? Allah seni alsın. Hile yapıyor bu ya.
<laughs> Arkadaşlar evet.
Bacağını uzatma, seni döverim ha.
Arkadaşlar şu anda çok fazla bir gaza geldim. Bir git. Allah Allah. Acı lan. Arkadaşlar hadi bakalım. Aa.
Sen beni alamayacaksın.
Alacak lan.
Evet. Lan bacağını alır. Tövbe tövbe.
<laughs> Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ya ben dedim. Gıcık karakterim dedim. Hiç kimse beni dinlemedi.
Dinlemedi aynen. Dünyanın en gıcık insanısın sen. Allah seni cezanı ya. Ya sinir oldum. Bir şey diyeceğim. Olmayacak şimdi.
<laughs> Hadi neyse uza uza.
Sık.
Siktir Allah Allah.
Ne komik mi lan?
O niye play again dedin?
Yanlışlıkla. Sus be!
İnşallah. Sen de
<laughs>
Suratına tükürdüm mal.
Mal mı? Abine mal deme lan.
Eee kesin yapayım.
Seni döverim oğlum. Ee, şimdi ark hangi arka planı seçelim Doruk?
En sondaki sağdaki.
Bu mu?
Ha.
Bunu seçemiyoruz. Bu mu?
Yok. Ha na.
Bu mu?
Ha.
Bu mu?
Ha.
Vega'yı al. Ben de kimi alayım?
Abi gıcık karakterini alma kanka.
Ben Birdie'yi alacağım.
Ama bari şu izleyicilere şunu özel hareketini gösterelim, tamam mı?
Tamam, yapabilirsen artık yani. Şu X dokuzu yapma ya. Çok çirkin gözüküyor ya. Birdie time. Hadi bakalım. Sen öleceksin oğlum. Öleceksin.
Ya bir git. Arkadaşlar dip dibe oturuyoruz ya.
Ne yapayım oğlum? Sesin, senin sesin gelmiyor o zaman. İyiydi oturmazsak öyle.
<laughs> Aa çok komik. Hadi.
Komik mi? Komik mi lan?
Kanka. Hadi kanka.
Kanka mı? Abi diyeceksin abi.
Abi diyeceksin abi. O nasıl bir söz oldu abi? <laughs>
Allah Allah. Bu çocuk delirmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aldım.
Alırsın aynen ha. Alırsın aynen ha.
Oğlum bir izleyicilere gösterseydim.
Alırsın aynen. Egzin daha dolmadı. Dur daha.
O tam eksinin dolması için seni dövmem lazım işte.
Ben sana bilerek yenileyim mi, onu mu istiyorsun?
He bir, ama izleyicilere...
Tamam, şu an kötü oynuyorum zaten bilerek. Oha. Sen bir egzini harcadın zaten.
Nasıl?
Birazcığını.
Nasıl yani?
Ya bak seni döverim.
Oğlum eksini yapmaya çalışıyorum, yapma lan. İzleyicilere hep göstermek için bunlar arkadaşlar. Eksinin yarısı daha gitti.
Öldüm.
Arkadaşlar.
Bilerek kötü oynuyorum zaten yenilmek için. Yoksa ben seni Birdie ile döverim.
Tamam bekle, izleyicilere şey göster. Oğlum bekle lan.
Beklemem. Bir tane zincir atacağım lan, dur. Atam at, atmıyor lan. Heh, attım. Bam. Ha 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 ha.
Arkadaşlar bakın. Şu anda benim şeyim dolu, bekle.
Hadi. Hadi.
Ya bekle lan bekle.
Arkada gaza getirici bir müzik çalıyor. Hadi Doruk yapabilirsin. Ne, ne bağırıyorsun oğlum?
Niye olmuyor?
Ha.
Ha, ha, hadi lan. Aha yaptı. Oha.
Arkadaşlar bakın bakın.
Aa yapma, canım acıyor.
Bakın şunun özel hareketine bakın ya.
Ah. Canım acıyor.
Efsane gerçekten.
Lan ben de sana yapmıştım. Dur biz ben de sana yapayım egzimi dur. Haşero.
Arkadaşlar yani ben Vega'nın prosuyum.
Ben de egzimi sana yapayım mı lan? Bekle. Egzim dolu.
Yap lan.
Bekle. Vurma be. Bir yanıma gel. Kaçma kaçma. Lan egzimi yapayım. Egzimi yapıp bırakacağım.
Yap lan.
Vallahi yemin ederim izin vereceğim.
Lan tamam lan.
Dur. Lan nasıl yapıyor bu egzini?
Oğlum ya. Arkadaşlar bak. He, zaten.
Ha böyle. Of. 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 Arkadaşlar. Çok kötü dövdüm çocuğu.
Arkadaşlar.
İşte bu.
Bak o benim elimden kumandayı aldı o yüzden ha.
Ama vuruyordun, ne yapayım? Sen bir daha yapabilirsin. Bak senin dolu egzin. Benim sayemde. Aa yaptı.
Arkadaş.
Vallahi yaptı ya.
Arkadaşlar ama şunun güzelliğine bakın ya.
Of. Çok pis vuruyor ya.
Abi yarı canı gidiyor abi.
Egzer çok iyi.
Harbi. Arkadaşlar biz de yani egzleri daha yeni taktık.
Aynen o yüzden. Yani bir şimdiki oynayışımıza bakın bir de önceki. Hareket nedir onu bile bilmiyorduk. Of.
Harbi ya.
Lan bana Smackdown çekti çocuk. Kaybettim.
Smack Zine.
Smackdown'u bilmiyor musun?
Yok lan bilmiyorum.
İyi bilme.
Daha sekiz yaşındayım.
Evet bebe.
Sensin o bebe. <laughs> dokuz yaş.
Ne dokuzu lan?
on iki.
on üç.
Allah oradan. Ben yine arkadaşlar Vega seçeceğim. Vega Vega.
Üst üste aynı karakteri almak yok.
Lan bir git lan. Üç tane karakter almak yok.
Yok işte bakın kendi söyledi arkadaşlar, Vega'yı alamaz.
Ya kasla.
Vega'yı alırsan seni döverim.
Alacağım lan.
Neyi seçelim Doruk? Çabuk söyle.
Soru işareti.
Hadi bir son maçımızda soru işareti yapalım hadi.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Ee, arkadaş.
Bana Ken geldi, sana Zangief.
Ee, şey yapabilir miyiz yuvarlak?
Hayır. Zangief iyi oğlum.
Rengi lan adamın bacaklarından kıl çıkıyor. Sen hala blı blı diyorsun ya.
Oğlum bu ezik.
Ne eziği.
O zaman bari şunun da özel hareketini gösterek.
Tamam, ikisini de göstereceğiz. Bir işte egz egze.
Egzini gösterek. Arkadaşlar şu egzler çok iyi abi ya.
Come on.
Hele veganınki şak şak şu.
My iron body is invincible, so beware!
Ya abicim ayı olayı ya. Bu abicim bu nedir ya?
Ayı oğlu ayı.
Hayvan oğlu. İlk tur bir dövüşek normal. Son iki tur şey yapacağız.
Egzleri gösterek. Kafa atarım.
Of.
Arkadaşlar bakın. Bak. Ama egzimizi doldurmak lazım.
Aynen.
Ben doldururum.
Sen doldur bana vurarak. Tamam doldur. Helal.
Abi ben bir vuruş gel.
Bravo. Ah!
Mezara gömdüm arkadaşlar.
Bir de ben ben sana vurarak doldurayım bu el.
Peki ben bir kere vurayım. Şey var ya.
Senin egzin ben sana vururken de doğuruyor.
Tam.
Tamam ben e- sen egzini yapmaya çalış şimdi. Duruyorum.
Bir dakika. Var.
Aha yaptı.
Of.
Of. Yapamadın egzini ama.
Arkadaşlar.
E, bu egz değil.
Niye?
Bir de ben sana yapayım. Ya da sen bana yap. Benim canım daha var. Senin yok. Oğlum bu değil daha.
Oğlum.
Şş, özel hareket bak şöyle yapacağım bir saniye. Yok böyle değil. Bir dakika ben sana yapayım mı? Bu böyle mi? Yok böyle de değil. Sen bana yap. Maya çalış yani.
Senin canın daha çok var.
Dur ben yapmaya çalışıyorum. Yok olmadı. Nasıl oluyor lan bu? Ah kütüğe girdi kafası.
Ben buradan çıkamam ki.
Çıkarsın. Acaba kafanda kütükle mi? Ah be. Keşke böyle kafanda kütükle girseydin.
Bekle bekle.
Sen bana yapmaya çalış. Aha oldu.
Yaptım. Abi.
Tutamadı.
Abi yapamadım ya.
Dur dur bekle ben sana yapayım.
Tamam. Sen yap.
Ben bütün tuşları sallıyorum olsun diye. Abi olmuyor bu dövüyor yani tertemiz. Vurma vurma Doruk.
Ben de bir kez vurursun. Egzim de olsun oğlum. Arkadaşlar benim onu bir yapmam lazım ya.
Arkadaşlar olmuyor. Bekle bir bekle.
Arada bir kez vuruyorum.
Aha oldu galiba. Olmadı.
Oğlum bu ne? Bekle ben deneyebilir miyim? Bekle vurma, canım çok az.
Tamam sen de ne?
Bir, birkaç kez vurmam lazım. Biz bunları sonraki el göstersin. Lan tamam.
Olmuyor ya.
Neyse bu sonraki...
Tamam sen bana yap. Bu eli sen bana yap full. Tamam mı?
Okey. Bir kez yapalım.
Hadi.
Belki yanına, yanına geleyim, vurma.
Vurmuyorum. Hiç vurmuyorum ben.
Ay.
Özel heh oldu. Bu salak arkadaşlar ya.
Harbi lan olmuyor.
Sen beni sen tekrar bana vuraraktan yükselt egzini.
Ama benim bu çok vuruyor.
O zaman kareyle vur bak böyle. Kareyle. Heh, aynı seviyede yükseltiyor. Daha az vuruyor.
Tamam ben, sen bana vur ya.
Yok oğlum ben sana vurursam oyun bitiyor. Sen bana vur.
He doğru, bekle tamam.
Ben böyle yapayım. Sen tekme at tekme. X'e bas.
Tamam.
Arkadaşlar
Ben şöyle basıyorum. Kalkan yap kanka.
aşağı eğil. Tamam. Kalkan yap. Tım yani.
Bir de senin canın mı yenileniyor?
Hadi.
Son kez daha lazım. Bekle canın yenileniyor.
Bir kez daha. Bir kez daha vur.
Tamam.
Tamam kenara çekil. Benim canım yenilensin. Sonra sen bana vurmaya çalış X. Tamam mı?
Arkadaşlar yani herhalde şeyin Ken'in eksi yok.
Ben sana ben sana X vurmaya çalışayım mı?
Tamam.
Senin canı çok fazla. Benim canım dolana kadar. Acaba doluyor mu vururken? Tamam, doluyormuş. Bu değil ki ya.
Aa, dokuz saniye var. Otomatik sen kazanıyorsun.
Yok sen kazanacaksın. Sen bana yap çabuk çabuk çabuk. Ah be.
Hadi be.
Abicim olmadı be.
Ay yo ben aldım.
Evet sen aldın. Şimdi ben ben yapayım mı? Senin egzini gördük kaç defa.
Ama bir kez ben tutmayı deneyeyim mi?
Tamam tut tutmayı dene.
Bekle dibi. Oğlum bekle lan.
Ha böyle böyle dibindeyim işte. Heh olmadı.
Değil lan. Tekrar bir deneyeyim.
Tekrar.
Beni köşeye sıkıştır.
Hadi sıkıştırdım. Hadi lan bunu yapma, bunu yapma.
Ay ben şöyle yapıyorum. Bir tur çeviriyorum kare.
Hayır öyle yapınca olmuyor. Salla tuşları hadi.
Sen yapmayı bir denesene.
Tamam sen bana doğru yürü. Olmuyor. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Ee, çıkarmadın değil mi bunun hiç?
Aa, ne? Yok çıkmıyor.
Tamam. Arkadaşlar bu hayvan oğlu hayvanın vücudunu göstererekten kapatıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.